İki nokta. İki nokta nerelerde kullanılır? Birinci olarak sevgili arkadaşlar, kendisinden sonra açıklama getirilen cümlelerden sonra kullanılır. Onu da yazalım. Kendimi tanıtayım. Edebiyat öğretmeniyim. Evet. Kendimi tanıtayım dediğimiz zaman da iki nokta koyuyoruz. Edebiyat öğretmeni olduğunu da açıklıyor. Dolayısıyla açıklama getirecek cümlelerden sonra iki nokta kullanılır. Ve yalnız dikkat edelim, iki noktadan sonra gelen açıklama eğer cümle biçimindeyse, cümle halindeyse veya özel isimse büyük harfle başlıyor. Özel isimler zaten her yerde özel oldukları için büyük harfle başlıyorlar. Ama bu ayrıntıyı da söyleyelim. Ancak iki noktadan sonra gelenin cümle halinde olduğunu düşünüyorsanız dolayısıyla buraya da bir büyük harfle başlamanız gerekecek. İkinci olarak sevgili arkadaşlar, iki noktayı biz örneklerden, eğer bir cümle bitip de cümlenin sonunda örnek getirilecekse örneklerden önce de iki nokta kullanılacak. Hemen yazalım. Milli Edebiyat dönemi sanatçılarını sıralayalım. Milli Edebiyat dönemi sanatçılarını sıralayalım dediğimiz zaman da bunlara örnek verecek olursak Ömer Seyfettin, bakın dikkat ederseniz Ömer'in Ö'sü büyük çünkü özel isim. Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp. Evet, buraya da bir üç nokta koyduk sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu üç noktayı da neden koyduğumuzu da söyleyelim. Bundan sonraki işaretimiz de üç nokta olacak. üç nokta örnekler devam ettiğinde, düşünce devam ettiğinde kullanılabilen bir işaret. Üçüncü maddemiz sevgili arkadaşlar, edebi metinlerde konuşma bölümünden önce kullanılır. Ki biz bunu karşılıklı konuşmalar içinde de görebiliriz. Edebi metinlerde konuşma bölümünden önce diyoruz. Hemen yazalım örnek olarak. Ziraatçı Sayar. İki nokta. Pancar büyük harfle, yulaf, virgül, zerzevat, üç nokta. Dolayısıyla burada sevgili arkadaşlar bu ifadede yine üç noktayı kullanıyoruz. üç noktayı burada kullandığımızı çünkü örneklerin devam ettiğini söylemiştik biz. Şurada ayrıntıyı da bir kez daha söyleyelim. Bu iki nokta yerine bazen virgül de kullanılabiliyordu. Bunun arasındaki farkı nasıl açıklayacağız, nasıl anlayacağız? Şöyle izah edeyim. Eğer buraya ziraatçı Sayar iki nokta deyip konuşma çizgisiyle devam ediyor. Cümlenin sonunda dedi demiş gibi ifadeler söylenmiyorsa, yazılmıyorsa yukarıda iki nokta olur. Ama virgül koyuluyorsa aşağıda bu ifadeler olacaktır sevgili arkadaşlar. Eğer bu ifadeler varsa dedi, demiş, yukarıda virgül. Bu ifadeler yoksa yukarıda iki nokta olacaktır. Dördüncü madde olarak şunu da söyleyebiliriz. Karşılıklı konuşmalarda, edebi metinlerde yine karşılıklı konuşmalarda, işte karşılıklı konuşmalar derken hikayede olabilir, romanda olabilir, tiyatroda olabilir. Genellikle bu tiyatroda karşımıza çıkacak. Bunun örneğini de verelim. Bilge Kağan, iki nokta, Ey Türk, işit şeklinde devam ediyor sevgili arkadaşlar. Bilge Kağan'ın altında da Tonyukuk iki nokta, böyle bir konuşma geçtiğini düşünelim. Dikkat ederseniz karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin isminden sonra iki noktada kullanılabiliyor.